Hocam merhabalar. Ee, kızlık zarını konuşalım bu videoda. Kızlık zarının e, gerek tıbbi açıdan yorumlanması, gerek kültürel açıdan, gerek bir ilişkideki erkeğin ya da kadının kızlık zarına yüklediği anlam açısından böyle pek çok yönüyle isterseniz bu videoda himeni yani kızlık zarını konuşalım.
İşte bu kızlık zarı kavramı e, insanların kafasına çok e, somut düşüncelere yol açıyor. Sanki vajina deliğini kapatan bir yapıymış gibi algılanabiliyor. O nedenle biz e, cised olarak buna himen denmesini ve bunun e, bir e, bekaret simgesi olmaktan çıkartılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bize göre bekaret birbirini seven iki insan arasında yaşanan ilk cinsel birlikteliğin bir nişanıdır. Ve böyle de algılanmalıdır. E, ve sevginin bir işaretidir. Ve kızlık zarı beraberinde e, hurafeleri de getiriyor. Çünkü zar kelimesini kullandığınız andan itibaren hurafeler de başlıyor. Mesela mutlaka ilk gece kızlık zarı kanamalıdır. Ve ne kadar çok kanarsan bekaretin ve namusun o kadar fazladır gibi bir hurafeye de yol açabiliyor. Ama bunu bir himen olarak görür. Ve e, bu himenin kanaması ya da kanamamasını bir şeye bağlamamak gerektiğini savunursak çok daha doğru olur. Çünkü birbirini seven iki insan e, güzel bir ön sevişmeden sonra keyifli bir cinsel birliktelik yaşadıklarında ilk gecede, yüzüncü gecede kanama olmaz. Kanama himende bir anormallik varsa olur. Kanama e, cinselliğin evrelerini sağlıklı yaşayamadığımızda olur. Kanama kan beklentisiyle olur. Ama dediğim gibi her şey yolundaysa ve her şey normalse kanama olmaması gerekiyor. Fakat toplumda yüz kişi çevirelim, yüzüne de aynı soruyu soralım. Herhalde doksan dokuzu kanama olması gerektiğini savunur. Buna inanır. Ve bu inancın kendini gerçekleştirdiğini görüyorum. Ama bazı insanlar bu kanamadan korkuyor. Bazı insanlar bu kanamaya çok büyük anlamlar yüklüyor. İşte korkanlar, vajinismus dediğimiz cinsel birlikteliğin yaşanamadığı durumları, kadının kendini kapatıp bacaklarını kapatıp eşini ittiği, seksi reddettiği durumları ortaya çıkarabiliyor. Kanamanın olmayışı bir insanda ötekini öldürme hakkını ortaya çıkartabiliyor. Hala Güneydoğu'da ilk gece kanaması olmadı diye öldürülen genç kızlarımız var. Ya da bunu bir namus meselesi gibi görüp kendisini e, bu anlamda çok kötü bir şey yapmış gibi düşünüp intihar eden kızlarımız var. Ama buradan bizi dinleyen herkese sesleniyorum. Demin söylediklerimi unutmasınlar. Yani kızlık zarı dediğimiz himende bir anormallik yoksa kanama olmaz.
Her şeyi güzel yaparsanız kanama olmaz ve kan görme inancınız olmasa kanama olmaz. Ve bu bir patolojidir, kanama olması. Çünkü vücudumuzdaki bütün organlar görevlerini yaparken hiçbir sorun çıkmıyor da penis ve vajina ilk birlikteliklerini yaşarken neden sorun çıksın? Ve biz e, bu anlamda artık insanların mağdur olmasını, acı çekmesini, öldürülmesini, intihar etmesini istemiyoruz. O nedenle kızlık zarı kavramının yerine himen kavramını kullanmak gerektiğini ve himenin de deminki saydığım koşullar dışında bir kanama yaratmayacağının da altını çizmek istiyorum.
Bu çok özel olması gereken ilk birliktelik aslında bir kabusa dönüşebiliyor. Çünkü hem kadın için hem erkek için kaygılar var burada. Kadının kaygısı çok bariz, kanama olmadığında işte toplumun ya da ailenin ona yükleyeceği anlam. Erkeğin kaygısı bir an önce aslında o kan var mı yok mu bunu test etmek. Baktığınızda da zaten aslında içinde işte kaliteli bir cinselliğin aşamalarının hiçbirini göremiyorsunuz. Direkt koit aşamasına insanlar geçiyorlar. Bununla alakalı beklenti herhalde çok önemli. Beklenti bunu doğruluyor. Bir de e, oradaki kaygı, her iki taraftaki ortak kaygı da bunu şekillendiriyor.
Doğru, çünkü e, kızlık zarı dediğimiz himenin e, kanayıp kanamaması üstüne bir kurum kurduğunuzda bu zaten baştan yanlış bir kurumdur. Yani bir erkek e, o kanı gördüğünde karşısındakine güvenecekse, bir kadın o kanın çok fazla olduğu durumlarda kendini daha namuslu hissedecekse burada bir problem var zaten. Şunu unutmayalım, sevgi ve o sevginin ruh ve beden anlamında paylaşılması sağlıklı bir cinselliği beraberinde getirir. Ama sevginin yerini kaygı alırsa, sevginin yerini kan alırsa ve bu kanın miktarı bizim namusumuzun, ahlakımızın bir işareti olarak görülecekse orada bir patoloji ortaya çıkar. İşte biz bu patolojilere cinsel yaşam bozukluğu diyoruz. Ve bu bozukluklar dediğim gibi kırgınlıklara da yol açıyor. Mesela böyle bir kanama olmadığında erkek bir ömür boyu bir şüpheyle hareket edebiliyor. Ve bundan dolayı karısına kötü davranabiliyor. Bundan dolayı onu aldatma hakkını kendinde görebiliyor. Böyle bir kanama olmadığı için bir kadın kendisinin çocuklukta, ergenlikte yaşadığı herhangi bir şeyden dolayı günahkar olduğunu düşünüp seksten soğuyabiliyor, ağrı ve acı çekebiliyor. Bunu niçin söylüyorum? Aslında kanama olmaması o kadar normal ve doğal ki biz bunu bir hastalık gibi, bir namussuzluk gibi algıladığımızda o zaman, o zaman ne oluyor? Her şey değişiyor. Ve güzel başlaması gereken bir cinsel aktivite bir lanet gibi bir ömür içine alıp bir kaos yaratabiliyor. O nedenle bizim için ilk birliktelik bir şölendir. Ve bunun keyifli olması, huzur içinde yaşanması, arzuyla yaşanması ve bir sonraki birlikteliğin de temelini atması açısından çok önemlidir. Çünkü güzel başlayan her şey güzel biter. Ağrılı, acılı ve kanamalı başlayan da kötü gider. Ama böyle kötü başlamış olan bir ilişki onarılabilir mi? Düzeltilebilir mi? Tedavi edilebilir mi? Tabii ki evet. Bunu da lütfen bir kader gibi görmesin kimse.
Burada çok önemli bir şeyden bahsettiniz hocam. Aslında kanamanın olmayacağını da anlattınız. Cinsel birliktelik yaşanmasa bile ya da ilk birliktelikte bile kanama olmayacağını anlattınız. Bu çok önemli bir detay. Burada özellikle çiftlerin kafalarını rahatlatabilmek için ne yapmaları gerekiyor? Bir hekimle mi bunu değerlendirmeleri gerekiyor?
Tabii ki. Mesela ben hep şunu söylerim. Evlenmeden önce erkeklerin bir üroloğa gitmeleri, belli testleri yaptırmaları ve bir cinsel terapistten cinsel eğitim almalarını tavsiye ediyorum. Aynı şekilde evlenmeden önce bir kadının da bir jinekoloğa gitmesini, bedeniyle ilgili çeşitli muayeneler ve testler yaptırması gerektiğini ve yine bir cinsel terapistten cinsel eğitim almasını tavsiye ediyorum. Böylece kafadaki bütün soru işaretleri gider, bilgili olarak, tecrübeli olmasalar bile bilgili olarak seks yapma, yaparlarsa tecrübeyi de keyifli kazanırlar. Ama tecrübesi olmayan, bilgisizse bu bir cahilliktir ve bu cahilliğin sonucunda demin de saydığım kötü sonuçlar ortaya çıkabilir. O nedenle bu konuda kafanızın rahat olmasının tek bir yolu var. Tıbba güvenmek, bir hekime gidip muayene olmak ve onun yönlendirmeleriyle, cinsel terapistin vereceği bilgilerle tecrübesiz de olsanız keyifli bir cinsel birliktelik yaşamak mümkün.
Peki evlilik öncesi cinsel birliktelik yaşamış biri bunu eşiyle nasıl konuşabilir? Böyle nasıl bir yol izleyebilir?
Çünkü e, burada samimiyet önemli. Dürüstlük önemli. E, evlilik öncesi yaşadığınız birliktelik sizin utanacağınız bir şey değildir. Sizin tecrübenizdir. Ama biriyle beraberken bir başkasıyla birlikte olmak aldatmadır. Ama siz kocanızdan önce bir başkasını sevmiş ve onunla birlikte olmuş olabilirsiniz. Bunu evleneceğiniz kişinin bilmesi, bunu evlenmeden önce bilmesi hakkıdır. Ve bunu sizin onunla paylaşmanız, samimi ve dürüst olmanız da sizin bu ilişkiye verdiğiniz değeri gösterir. Ama burada önemli olan konu dürüstlük ve samimiyetin üstüne bir ilişkinin kurulması gerektiğidir. Yalanlarla, dolanlarla ya da himenin onarılmasıyla, işte halk arasında kızlık zarı dikimi dediğimiz durumlarla, bu tür sahtekarlıklarla kurulan bir ilişki zaten yanlış başlamış bir ilişkidir. Ve bu ilişkinin içerisinde aldatma da olur, şiddet de olur, kavgalar da olur, mutsuzluk da olur, elem de olur, gözyaşı da olur. O nedenle dürüst olun, samimi olun, sizi olduğu gibi kabul eden biri, size değer veren biridir. Ama bir başkasıyla birlikte olduğunuz diye sizi istemeyen biri zaten senin için yanlış biridir.
Ve böyle bir konuşmayı da herhalde çok sonraya bırakmamak gerekir, değil mi? Çünkü bir şeyler inşa edilirken karşı tarafın da bilmesi gereken bir detaysa bu, o zaman çok belki sonraya bırakmak daha travmatik de olabilir.
Evet. Çünkü burada ne var? İnanç sistemleri var. Burada kültürel yapılar var. Biz bunlara saygı duyuyoruz. Ama siz farklı bir düşüncede olabilirsiniz ama karşıdakinin hangi düşüncede olduğunu anlamak için de konuşmanız gerekir. Bunu önemseyen biri, böyle bir birliktelik yaşamış biriyle evlenmeyebilir. Buna da hakkı olmalı. Ama bunu önemsemeyen biri, karşısındakinin de bunu önemseyip önemsemediğine dair bir geri bildirim, feedback de almalı ve bunu dediğim gibi işler çok ilerlemeden paylaşmak tabii ki çok sağlıklı ve doğrudur.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Bu önemli bir konuydu. Umarım e, bu konuyla alakalı izleyicilerimizin kafasındaki soru işaretlerini giderebilmişizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere.